Hepinizin üzerinize, hepinizin cuması mübarek olsun. Değerli Müslüman kardeşlerim, ben bugün Filistin için, Yahudiler için protesto yapmak istiyorum. Onların malına boykot koyuyorum, tamam mı? Gördüğünüz gibi onların malına boykot koyuyorum. Bundan sonra artık Müslümanların uyanması lazım. Ondan sonra bize Mescid-i Aksa'yı tanıtmamışlar. Artık bundan sonra Mescid-i ilk kıblemiz. Hazreti İbrahim oraya hicret ettiği yerdir. İsa Aleyhisselam yeryüzüne geldiği yer. Orada Hazreti İsa'nın göğe çıktığı bir yer. Zekeriya Aleyhisselam'ın orada olduğu yer. Hazreti Süleyman'ın oraya geldiği, oraya inşa ettiği yer. Hazreti Davut'un orada yaşadığı yer. Meryem anamızın yaşadığı yer. Bize Mescid-i Aksa'yı tanıtmamışlar. Bundan sonra Mescid-i Aksa ilk kıblemizdir. Eğer bugün biz Mescid-i Aksa için ölmezsek, mücadele etmezsek ne zaman öleceğiz? Zaten hepimiz ölüm adayı.